İki tane Porsche. Ama en son Kadıköy'e geldiğimde motoru bağlatmıştık. Ya şöyle söyleyeyim, MIV var, bir de ucunda şu an susturucum var. Abi bu nasıl bir cadde ya? Bak bak arabalara bak neler yapıyor. Gel gel. Bana gel gel yapıyor. Bir gece çıktığımda da Porsche görmesem şaşırırım ya. <laughs> İki tane Porsche. <clears throat> Sağ şerit bomboş. Bak sola bak. Pat pat. Ama gel Porsche, bekliyorum seni.
<laughs> Bekleyelim bakalım. Ah be Porsche amca. Neyse ufak da olsa bir şov yaptı bize ya. Abicim eyvallah. Abi ben nereye gidiyorum ya? Oğlum hiç gözükmüyorsun lan. Abi korktum ha. En son Kadıköy'e geldiğimde motoru bağlatmıştık. Bakalım bugün motorla dönebilecek miyiz eve? Yarım kalanlardayım sormana.
İşte ben şaka yapıyorum. Abi burası bir dakika. Bir dakika, burası o benzinlik mi? Lan Caddebostan'a mı geldik biz? Sıçtık. Harbi diyorum sıçtık. Lan ben buraya bilerek gelmedim ya. Taksici amca birine dur be. <laughs> Birader burada da her yerde bir şeye giriyorsun ya. Aa. Neydi buranın adı? <laughs> Piyasa yapma caddesi. Burası orası mıydı? Abi hatırlamıyorum ya. Ah. Ya burası sevmedim burayı ya. Aa, ileride bir şeyler oluyor. Bir dakika. Ben de dahil olmak istiyorum ama çukurlar izin vermiyor. Kardeşim kalkış yapalım. Yarım kalanlardı ya abi, şöyle aranıza girebilirsem. Kardeşim Allah'a emanet. Ya kalkışta bin arar geçemiyor beni. Sen mi geçeceksin? Ya buranın da kasislerini bilmiyorum ya. Evet, bir tur daha atmamız yok mu? Ya da buradan Avrasya'ya mı gidiyorduk? Bir yere gidiyorduk ya. Atmayacağım o turu.
Yavaş. Abi bir dakika. Ben soldan gidiyordum. Şeyler buradan gidiyordu. Furkanlar buradan gidiyordu. Sanki öyle hatırlıyorum. Abi gidecek misin acaba? Abi benim karnım aç. Tam bu ileride de çevirme oluyordu ya. Yavaş demiş, EDS demiş. Nereye gidiyorum hiçbir fikrim yok. Burası bildiğim bir yer değil. Ha, yo. Kadıköy, Erenköy. Ne yazıyor orada? Bostancı sahil. Ama Bostancı'ya gelmiş. Ben var ya çok tehlikeli sularda yüzüyorum şu an ya. <clears throat> Hayır bir de bu tarafın polisleri affetmiyor abi, direkt bağlıyor motoru. Vududu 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 vududu. Aha. Evet, hiç bilmediğim bir trafik ve polis amcalar. <clears throat> Diliyorum ki odakları arabalar olsun. Abi ben şuradan geçsem ne olur? Beni döver misiniz? Abi şuradan geçeyim mi? Burada durdum. <clears throat>
Kardeşim merhaba.
Merhaba abi.
Ehliyetin var mı?
Var.
Ben alabilir miyim?
Tabii. Motoru kapatayım mı?
Olur.
Kaskı çıkarabilirim.
Noktaya kadar gel kardeşim, orada değerlendirelim.
Evet, işte bundan bahsediyorduk. <laughs> Biliyorum abi. <laughs> Başıma geleceği biliyorum. Şunu B moduna alalım.
Akrapovic egzoz var.
Egzoz var mı? Yok, genel bir rutin kontrol.
Tamam.
Akrapovic egzozunuz var. Aracınız orijinal değil, çok gürültü çıkarıyor.
Abi ya şöyle söyleyeyim, MIV var, bir de ucunda şu an susturucum var.
Ziya!
Ha, orijinal değil, evet.
Orijinal nerede?
Efendim?
Plakanın da orijinali yok, bunun da. Plakanın orijinali nerede?
Plakanın orijinali mi? Plakam orada abi.
Orijinali. Plakan burada olduğunu biliyorum.
Ha, bu şey hep plaka olarak geçiyor ama.
Bu orijinal plaka değil.
Orijinal dediğin abi aynen APP plaka.
Bu APP plaka kardeşim. İşte bunlar yasak. Standart dışı. Bunun belli bir standartı vardır.
Abi vallahi bir şey diyeyim mi?
Belli bir ölçüde olması lazım.
Ben 4 aydır böyle dolanıyorum ama kimse bir şey demedi.
Ya sen 5 yıldır böyle dolan. Yasak mı?
Ciddi misin? Vallahi şu an ilk kez senden duyuyorum
Ulan Ziya, anladık atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.
ya. Allah Allah.
Egzozun orijinali nerede?
Efendim?
Kamera kaydını.
Kamera açık mı?
Kırmızı yanıp sönüyor.
Açık. Abi B moduna da aldık. İşe yaramadı. O kadar güzel. Evet arkadaşlar, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin bir sonu olmayacak tabii ki de. Haha. Abi biliyorum ya, valla içime doğuyor yani ya. Böyle bir şey olamaz. Bir hafta rahat mı takılıyoruz şimdi? Hayır, bir de diyorum ki nereye gidiyorum ben, burası neresi? Ya resmen polisi kucağına gidiyormuşum ya. <laughs> Hayır, sadece egzozdan da yemedik. Uygunsuz plaka takmaktan da ceza yedik. Total kaç paraydı? 2550 civarı bir şeydi. Neyse. Vardır bir hayır diyelim. Aha, burger. Huhu. Motoru nereye koyabiliriz? Evet arkadaşlar, cezayı yedik. Yemeğimizi de yedik. Şimdi dönüş yolundayız. Bir hafta iznim var. Bir hafta kimse sana ceza yazamaz dedi polis abi. O bir haftayı iyi değerlendirmem lazım. Abi sakin ol. Abi yönetmelikte bir saçmalık var. Ben anlamadım ya bak. Bundan 6 ay olmuştur. 6 ay önce de ceza yedim. Kadıköy'de ceza yedim. Yine mi polis?
Çok sarıyor. Bak 6 ay önce de bir ceza yedim. Abi adamlar motoru aldı. Bağladılar, geri vermediler. 3 saat adamlar orada dil döktüm. Yok, kurtaramadık. Sonraki gün gittim aldım motoru. Ve bana verdikleri kağıtta da izin mizin yazmıyordu. Bu abiler cezayı yazdı. Motor bağlanmadı. Bir hafta iznim var diyor. Abi yok, Anadolu yakasına gelmeyeceksin ya. Ya da bilen biriyle geleceksin. Nereye gidiyorum yine hiçbir fikrim yok ya. Abi gelirken de öyleydi. Neyse. Rahatız. İstediğimizi yapabiliriz. Kendimi özgür hissediyorum şu an. 2500 TL karşılığı. Abi bu nasıl bir cadde ya? Bak bak arabalara bak neler yapıyor. Evet kardeşim. Kardeş trafiğin kralı MT-09'dur. Unutmayın. Şu an çok fazla dezavantajım var. Bunlardan en büyüğü siyah vizör. Şu anki en büyük avantajım da polisler umurumda değil. Pat pat pat. Abi çok tehlikeli geliyorsun be. Korktum ha. Bakalım gelen var mı arkadan? Kasis noktalarını bilmiyorum ki. Oğlum çok tehlikeli geliyor bu. Kardeşim ben senden daha tehlikeliyim, haberin olsun.
Düz mü sol mu? Çamlıca, Kadıköy, Hasanpaşa, Avrasya Tüneli. Hadi bakayım. Bir de Avrasya Tüneli'ne girelim bakalım. <laughs> Yırtıyor abi, yırtıyor. Şu an 2500 lirayı unuttum ya.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Kardeşim arka freni kullansam mı arada?
Ya buradan bir yerden sağdan giriyorduk, bir şey yapıyorduk ama. Abi aman. Aman. Yanımda bir motor mu gördüm? Abi ya yok, süper spor falan olsaydın gelirdim ama sen de ya durmuyorsun ki. Gel diyorsun, beni tokatla diyorsun yani. Abicim bak MT-09'a böyle viraj alacaksın.
Ay götüm.
<laughs> Sevdim bu yolu ha, güzel virajları var. Bir dakika, buradan ne yapacağım? Sağdan gireceğim. Tamam tamam. Tamam, çözdük çözdük. Abi ben buraya nasıl geldim lan? Ben karşıdaydım. Şansıma polis çevirmesi de yok hiçbir yerde ya. Tamam, nereden nereye geldim? Bir tane polis çevirmesine denk gelmedim ya. Ya İsmail abi kusura bakmayın da şom ağzım. Şaka mısın oğlum ya? Lan bir cümlem misiydi bu? <laughs> Tövbe ya. İleriden bir yerden sağa döneceğim de. Umarım kaçırmam.
Artık kaçırırım. Oo kardeşim Volkswagen'le. Sonra Volkswagen. Ya bu muydu ya? Senin yüzünden bak yolu kaçırdım, yolu değiştirdim ya. Gel gel. Bana gel gel yapıyor. Geldim kanka. Evet, Volkswagen artık yok. Harbi yok. Şuradan bir yerden nereye gideyim? Daha doğrusu. Tamam. Hatta ben bir ara burada, tam burada durmuştum. Navigasyona bakmıştım. Onu da biliyorum. Hemen bakalım. Arkada kimse yok. Davutpaşa Otogar çevre yolu birinci çevre. Otogara doğru gidelim ya.
Çevre yolu otogar. Arkadaşlar videoyu burada kapatayım artık. Vallahi çok uzun bir video oldu. Hatta bunu belki iki video da yapabilirim. Ya çok tecrübeliymiş gibi konuşuyorum ama ya <laughs> daha ilk videomu attım YouTube'a. Bu ikinci video olacak inşallah. Umarım tekrar görüşürüz. Herkes Allah'a emanet olsun. Kendinize iyi bakın. İso kaçar.